Yeah.
Evet arkadaşlar, şimdi bölüm dörtten devam ediyoruz. Çok hızlı konuştum.
Benim, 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 benim.
Oh no.
Ya.
Üçünü de ben aldım.
Fuck you.
Ben hiç bulaşmayacağım bile o olaya.
Fuck you, soldier.
Coal toplayın da fırında bunları kullanırız hep.
Evet evet abi. Coal hiçbir zaman yeterli derecede bulunduramazsın.
O
Her zaman daha çok gerekli.
Evet.
Eee, cobblestone atabilir misin Doruk?
You never have enough. Ne yapıyorsun Dara?
Coal
Abi git itemlarını al.
Cobblestone atabilir
Alma benim kazdıklarımı.
Hayır, almadım ki ben senden bir şey. Aybars, cobblestone atabilir misin?
atayım.
Dilenci. Lava düştük. Git al itemlerini diyorsun. Lava düştük.
Git yüz.
Try to swim in lava. Ne demek?
<laughs> Evet.
Lavda yüzmeye çalıştı. Ama aslında lav beni gitti. Sansür kullanıyorum artık. Gitti.
Lavın üstünden geçmeye çalışırken lav da araya geçirdi.
Yeah, şimdi diamond çıkaracağım.
Tüm attım avuçlarımı valla.
Patates atarsan artık bizden birisi değilsin Aybars.
Niye?
We French people only eat baguette.
Peki.
Hayır. French fries diye geçiyor. İngilizce.
French fries. Gerçekten patates.
Yeah, şimdi diamond çıkaracağım. Yeah, bir level oldum.
Abi, lütfen bir tane.
Evet.
Gülünmedi tabii.
Kötü çocuk Pezo.
<laughs> Kötü çocuk ben sağ. Oh.
Onu da aslında yapmamız lazım, biliyor musun? Kötü çocuk Pezo, Dara Sultan Mehmet ve Aybars. <laughs>
Gel yemek al.
Evet, gerek yok. Bir tane pişmemiş şeyim var. Tavuğum var.
Allah Allah. Beyler ben...
La
Aha bir an lag girdi de.
Ha, lag'di bayağı bir.
Aynen bir an lag girdi. Neyse.
anında.
Yemek isteyen
Bana baget lazım. Bana baget at, baget.
Ben ne verirseniz yerim.
bir tane bir tane yokmuş pardon.
Acıktım zaten.
Dara havuçları takip et.
We French people.
Aa, altın, altın, altın.
Ah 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 ah.
Benim, benim. Mine. Mine gold.
Altından direkt altın kılıç yapın abi.
Aynen.
Sonra da kedi için saklayın.
Tüm demirlerinizi atın şuraya. Bir de bir ikinci fırın yapayım. Oraya da altınları at.
Demir, demir verebilir misiniz? İki, üç tane.
Bende var.
Üç tane demir verebilir misiniz?
Şuraya da bir fırın koy. İkinci ben.
Demir bir kazman var mı?
Koydum kayboldu.
Yo, elinde hala koymadım.
Ha.
Ödünç verebilir misin demir kazmayı?
Ve dur, ben ikinci kendime bir demir kazma yapıyorum. Benimki kırılmak üzere.
Ver o zaman birinciyi, ben kullanırım onu.
Çok kırılmak üzere ama. Ha.
Yay! Demir kazmam var. <laughs> Şimdi de şey altını alabilirim oradaki. Bir, iki, üç, dört,
Kendime bir de taş kılıç yapayım.
Bana da
beş,
Taş kılıç yetiyor abi.
yapsana bir tane. Bana da yapsana bir tane taş
altı,
Yapayım.
kılıç.
yedi.
Abi cidden demir kılıç ye- gerek olmuyor. Taş kılıç yetiyor. We French people.
Adam minimalist.
Only... Aha şimdi de Gold Sword. Artık werewolf'tan korkmam.
Sword.
Yes! Çaktırmadan bu arada ben şeyleri de sömürdüm.
Abi buna ne gereğim var benim? Buna ne gerek var? Buna ne gerek var?
Benim var.
Ha, aşağıda kaldım.
Buna ne gerek var?
Ne yapacağım şimdi?
Buna ne gerek var? Buna ne gerek var? Buna ne gerek var? Buna ne gerek var? Buna da gerek yok. yirmi beş tane dört kalsın.
Heh, geldim. Ne yaptınız ya burayı? Doğru, hepsini çektim değil mi? Hayvan herif. Aa, su. Suyun geldiği yerde medeniyet var.
Doruk, sen çabuk ölüyorsun. Al kendine şunu.
Ha. Oley armor.
Olek.
Evet.
Ve
Ben direkt kafamla dalacağım hayvanları. Uoo diye.
ye.
Koçbaşı.
Suyun önüne taş koy.
Tamam.
Kamu.
Bana bakmak ister misin? Pişmiş sıçan yiyeceğim.
Sana bakan taşa dönüşür lan. O kadar pis.
Sus lan.
O kadar pis. Senin skinine bak, bir de benim skinime bak. Bu arada oraya kadar attın ya, hala
En azından bizimki orijinal lan. Fakir falan.
olsun. Çok pahalı.
Fakir.
<laughs> Fakir.
Pahalı geliyor.
Fakir. House gereği.
Aynı şey düşünüyordum biliyor musun?
Sponsorluk mu geliyor?
<laughs> Oğlum sen sponsorlarla ne özürlülüğün var?
Hayır.
Fakir Hausgeräte.
Seni alacak sponsor daha dünyada yok.
İnşaat sponsorluğu, reklam sponsorluğu. He, aldığın gravel'ları çalacağım falan.
Ben de dibinden kazarım <laughs> gravel'ları.
Bırak abi, gravel'ı hiç sevmem zaten.
Ben gravel şimdi flint için kazıyorum.
Gravel.
Zombi sesi duyuyorum ama. Aha, coal. I want more. Aha bir tane biri gördü. Skeleton. I'm going to throw you to the lava dedim ve öldü. Bir şey var orada hareket eden golem. Aha kömür.
Neredesin sen? Sen, sen habire nereye uçuyorsun?
Ben zombi avına gidiyorum.
Ha.
Dın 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 dın. Az kaldı. Ya, gerektiği kadar yavaşça yaklaşamadım.
O ne lan? Golem de oha.
Benden daha fena bağırıyor o adam.
Of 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 canıma bak.
Bas! İki santim arkamda ne varmış bak. Az kaldı.
Biliyorum.
Niye söylemiyorum bu arada, <laughs> görüyorsun da. Ee, bakalım. Evet, hayatta kalmak için bu tavuğu yutmam lazım.
Ha, bütün iron'ları topladım.
Ya.
Furnace'ları falan her şeyi toparladım, geliyorum.
Şşş.
Şu golemi almamız lazım bizi. Oo.
Bana yemek ver.
Daha şu golem bana direkt redstone ore attı lan bu öküz golem.
Hayvan.
<laughs> Bak.
Şey atsanıza, e, yemeğimsi bir şey.
Onu saklayalım lan, yere koyarız evin yerine. Golem nerede?
Yemeğimsi bir şey mı?
Orada bak ya. Canımı çok azalttı. Canım az, sen git al bak.
Yeter. Fedakar.
Orada atıyor, hala blok atıyor bak.
Support.
Bak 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 dümdüz Gravel'ın arkasında. Bak.
As. Canım bir tek kalp, tek ayaklarım.
Bir dakika, benim string'im var. O yay yapayım mı?
Ya.
Bırak abi, git dal şunu gebert ya, canımız az.
Canım, canım ayaklarımda bas. Antibiyotik bir şey at, bir şey at.
Allah ne oluyor lan, göremiyorum ki. Çok karanlık orası.
Yemek atın, yemek atın.
<laughs> Doruk Pro.
Yemek, yemek, yemek. Evet.
Tara yemek mi istedin? You want some ba- <laughs>
Hayır.
<laughs> Ben kaçıyorum abi. Bir dakika.
O golem O P.
Şu lava doğru giden yeri ben bir bloklayayım da. Allah.
Golem O P.
Sorun çözüldü.
Ne yaptın?
<laughs>
İçeri mi tıktı? Aa atıyor. Öleceğim lan, hala blok atıyor.
Aynen. Atsana baget.
Bir dakika bekleyin.
Baget. Bir de havuç, ekmek arası havuç yaparsın.
Allah! Allah öleceğim. Öleceğim, öleceğim.
Baget ye.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Oo. Ama o <laughs> Golem Pro.
Golem Pro.
Golem. Sana bir iş teklif edeceğim ama istiyorsan.
Karşıya epic parkur skills Doruk seyret. Dın dın önce havuçunu yedi. Canının dolmasını bekliyor. Dın torch'unu koyacak. Dın dın dın. Lan torch koyacağım yere crafting table koydu. <laughs>
Bir dakika yapıyorum.
Aa demir.
Şimdi Doruk.
Geç.
Dın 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 dın.
Dın dın dırı dırı dın dın dırı dırı dediğimizde Utku'nun yaptıkları.
Şey nerede? Golem nerede?
Orada hala yerin altında.
Evet, kendini aşağı doğru kazdı golem. Ben de öldürmeye gidiyorum. Neden? Çünkü proyum ben.
Evet, golem altındaki blokları ala ala gitmiş, lava düştü.
Ve lava düştü golem.
Evet.
Ya abi golemi öldürmeseydin lan.
<laughs>
Diamond block falan veriyor golem.
Abi mini golem o.
Zeka küpü. Golem altına düştü, şeye düştü. Lava düştü.
Aybars şunu kassana.
Hmm, neyi?
Ha, gold.
Hayır, sonsuza dek burada kalacağım. Çürüyerek gideceğim.
Abi bir tane gold mu var lan? Oha.
Bende altı tane var.
Hayır, direkt bir tane gold ore varmış.
Bende altı tane var.
Havuçunu yedi.
Hayır, sakın aşağı düşmeyin, lav var. Kapayım.
Biliyorum.
Kapat o zaman lan orayı.
Doruk, I love you. <laughs>
Tamam çıkalım mı artık bu mine'dan, ne yapalım?
Oğlum daha güzel yerleri de olması lazım herhalde ya.
Daha sömürülecek bir mine biliyorum. Gelebilirsiniz. Fare lava düştü. Evet. Aha! Sömürülecek bir yer.
Tamam ben geziyorum da her yeri almışız galiba.
Potansiyel
Aslında buradan dümdüz karşıya atladık.
yok. Burayı almamışız bak. Redstone buldum.
Şöyle.
Benim hızlı bir şekilde eve çıkma yolum var mı?
Ee, doğru kaz.
Sanmıyorum.
Slash home falan yapabilir miyim acaba?
Doğru kaz şunu, kaz kaz.
Neyi? Ha.
Şunu.
Aha lapis buldum.
Aman ne güzel. Hayt! Bak bak bak.
Allah! Lav varmış lan, ödüm koptu.
Bu ne ya?
Silahları kaz. Geliyor. Hı.
Allah, werewolf sesi geliyor.
Kaç Doruk?
Bu Gravel'lar bir yeri göstermiyor. Çok gıcık oluyorum bir de bunlara. Siz nereye gittiniz oradan?
Ee, açıkçası biz kaybolduk.
Yo yo kaybolmadık lan daha.
Bekleyin. Size yol buldum. Gelin bekle. Daha Doruk sabit kal orada. Doruk sabit kal.
Tamam.
Sabit kal. Geliyorum.
Dara sabit kal şeyini komutuna şey yapar mı? Tabii.
Geldim Doruk. Selam.
İtaat etme. Fuck this.
Geldim. Selam.
Selam.
<laughs>
Yeah, bak gravel'ların altından lav çıktı.
<laughs> Gelin abi eve çıkalım artık.
Aha bir şey buldum. Vallahi da bir şey buldum ben. Bak, bu güzel bir şey olabilir. Ha.
Lan.
Dara'nın varlıkları vol bir.
Epic.
Buradan dimdik yukarı kazsak acaba evin yakından çıkar mıyız?
Bilmiyorum. De sen niye eve gitmek istiyorsun?
Ev, elimdekileri bırakayım, bir de evde gelişmeler yapmak istiyorum.
sekiz tane on işte.
Evi büyütmek, birazcık farming falan.
Oo.
Ha.
Zaten evi de çalmışsınız oğlum.
Evet.
Ne olacak ki abi?
Sence o birisi
Villager'lar hala ha ha yapıyordur.
Birbirlerine
Dedim ve Enderman, aha Enderman'le Werewolf. Altın kılıcı çıkar.
Allah. Çıkar. Dın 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 dın.
Eyvah düştüm aşağı. Oha lava düştü.
Allah, Creeper da geliyor lan.
Lava düşürdüm Werewolf'u.
ölmez.
Creeper.
O ölmez.
Abi Creeper kafasına bak. Oynuyor bak bak.
Hani.
Neredesiniz ya? Bütün eğlence, bütün eğlence, bütün aksiyondan mahrum kaldım ben.
Yo.
Ya fuck. Aha. Aha. Lan mağaranın içine niye mağara açıyorsunuz ya? Abi bu ne? Labirente döndü buralar. Kayboldum.
At.
Ha! Love.
L- Aslında bir tane bizim iron'ları koyduğumuz furnace'lar nerede?
Hayır.
Ha, ben hepsini aldım. Iron'ların hepsi bende.
Ay, bir tane bucket yapsana iron'larla.
Tamam bir dakika.
Baget yap, baget. Ee, T P atsam problem olur mu size?
Olmaz, şu an güvendeyim. Ama T P atar atmaz hareket etme.
Al.
S-
Oh shit.
Hı.
Ya burada mıydınız? Az önce üstünüzdeki kolları kazıyordum. Bak bunlar.
Tamam, lava aldım.
Aha geldi.
Dırırırırırırı. Ha! <laughs>
Oğlum bağırtma beni ya. Annem bağırıyor sonra aşağıdan. Bağır, bağır, diye.
O Enderman reis.
Aha.
Altına lav koyarım. <laughs> Aldım.
Acıktım. No.
Aybars be.
Lan baget iki tane şey doldurdu.
Aynen öyle.
Et doldurdu.
İki buçuk dolduruyor.
İki buçuk evet.
Bu ne ya? Yenir mi bu be?
Paket
Ben vejetaryen değilim.
Ama baget.
Bana et ver.
En iyisi baget abi. E, pişmiş baget.
O zaman bana et verin.
Hem de pişmiş baget.
Doruk. You are not no never going back. Evet, müthiş İngilizce.
You are... <laughs> I will you die.
<laughs> I will you die.
Ay.
Dın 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 dın. I was.
Çaktırma Dara, çaktırma. Abi ne yaptın lan?
Sometimes I build. Ee,
Dara bu tarafa da akacak. Dara dikkat et, Dara kafana geliyor.
obsidyenlerimi kaybettim. Sometimes I build for you.
It is coming. Doruk is.
Excellent. No.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan benim arkamdan?
Arkamdan iş çeviriyoruz Doruk. <laughs> Kaç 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 patlayabilir her an burası.
<laughs>
Okum olsaydı buradan doğru vurup lava düşürürdüm biliyor musun?
Abi sakın ha öyle bir şey yapma.
Dur Dara, dikkat et.
Yavaş ol ve o elindeki lavı yere bırak.
Tamam, lavım var yeteri kadar. Burayı da mahvettik, güzel.
Tamam.
Tamam, gidebiliriz.
Doruk'un geri dönüşü yokken kaçalım bence biz. Nasıl kaçacağız? Çık şunun üstüne. Teleport diyeceğim. Ah.
Allah.
Bir şey vurdu bana ama.
Ben ben.
Bir şey.
Aa! Uzun şey. Gel.
<laughs> Uzun şey.
Gel gel yanıma gel.
Şey.
Aynı anda zıplıyoruz. Gel.
Tamam. Olmaz abi, yapamazsın.
Bir, iki, üç. Oh shit.
Bak olmuyor. Ben de yandan devam ederim.
Oo gelin cave'in devamını buldum.
Ha, aa, geliyorum. De o lav merkezinden geçmemiz imkansız.
Neden? Ben geçtim abi. Ben köprü yaptım.
Bir, bir arkanı döner misin?
Aradan.
Aybars sen bir arkanı döner misin?
Geri gel. Bir geri gel.
Aybars arkanı Aybars
Oh, oh, oh.
<laughs> dedim.
Oh!
Her şey gitti mi?
Yes.
Oh be.
Biri slash
Dur.
Aybars bile ölüyorsa biz hayli hayli ölürüz.
Slash abi arkamdan creeper patlayıp lava attı beni. Slash S Aybarsius yazabilir mi biri?
Slash S
Boşluk Aybarsius.
Aybars.
Aybars normala geçmeyi ister misin ha?
E, unknown command yazıyor.
Ha, o Essentials'ın şeyi. O zaman T P e, Aybarsius, senin ismin neyse C E O Bakas.
Evet.
Table yapsana.
Sabah oluyor ya. T P'leyeceğin zaman söyle dur.
O zaman çıkalım eve.
T P'le T, ben sana T P'le deyince T P'le kafa göz gireceğim çünkü Enderman'e. Gel lan, gel lan.
Bir dakika lan Aybars, sen şu an evdeysen biz sana T P'lenelim, çıkalım yukarı.
T P'le T P'le T P'le T P'le T P'le T P T P T P T P T P T P T P T P T P at, T P at.
Abi burada çok güzel.
T P at. Gözünü seveyim at. At şu T P'yi. At lan. Ana sabah oldu, yanıyorlar. He, ne oldu? Ne oldu? At ama T P'yi sen, canım az. Lan ha sonunda.
Abi sen yukarıdaki biz sana T P'lenseydik eve çıkmak için.
Oğlum hiçbir şey eşyam yok. Ne yapacağız? Bana cobblestone atın.
Al.
Vallahi bende cobblestone.
Şimdi seyircilerle aramızda olan bir e, şey yapacağım. Evet.
Attım önüne.
Sadece seyircilerle benim aramda bu.
Ne o?
Bilmezsiniz siz.
Inventory'sini geri... Aha hayvan herif.
Oha abi.
<laughs>
Diyorum ben bu çocukta bir şeyler var.
Game mode bir bekle. Attım. Game mode sıfır.
Lava at onları.
Aa, direkt game mode birden attım. Bana yemek atabilir misin? Baget.
Bagetim bitti abi. Havuç var istersen.
Baget ver.
Abi yapma. Al.
Bir de odun at da kendime bir şey craftlayayım. Tek taşla ne yapayım?
Hmm, al direkt crafting table.
Oğlum mal, taşla nasıl craftlayayım bir şey? Çubuk.
E bende de üç tanecik odun var.
Oğlum çubuk yaparım.
Al.
<laughs> Çubuk. Sonra onu bir tane. <laughs> Tamam. Tarihe bağlamayalım burada.
Hı hı hı.
Çubukla yapılabilecek çok şey var ama Doruk yani şimdi sen çubuk at bence varsa.
Elbette.
Joystick. Ee, Iron ingot atabilir mi biri bana?
Ne?
Doruk üç tane iron ingot atsana.
Abi hala diamond bulamadık ya.
Ben pek Diamond'ın peşinde değilim.
Ama gold buldum.
Nasıl değilsin?
Hadi lan, herkes diamond'ın peşindedir.
Alt, arkanda gold var.
İşte onu almak için şey yapıyorum. Furnace.
Redstone. Abi redstone da iron istiyor. Doruk bana üç tane iron ver.
Doruk verme.
Gel al.
Lan ben yarım saattir istiyorum. Bir yarım saattir sessizce bekledim. Gelinin, gelinin ağzına sıçarım buraya. Çıkardım.
Thank you. Al, adam altı tane attı.
Ha üçünü ver, üçünü geri ver.
Dara'ya vereceğim.
Ha.
İyi peki.
Kürekle dalarım. At. At. Ha. Tamam. Tamam. Tamam.
Sen de bana çubuk at.
Ne çubuğu?
Joystick işte.
<laughs> Türkçesini söyle onun.
Eğlence çubuğu, zevk çubuğu.
Lü çubuk.
Zevk çubuğu. Al. Al şu iki tane zevk çubuğunu ama benim verdiğimi kimseye söyleme.
Tamam.
Ha siktir, lava düştü biri.
Bu ne lan? Suyun etrafını çevrelemişsiniz.
Şu an öleceğim diye Yusuf atıyorum. Aha ölmedim. Yaşıyorum hala.
Ben yaşar giderim. Bu ne lan, burada lav yok ki.
Doruk.
Ne?
Furnace, furnace'ımdakiler sadece benim. Benim. Ay. Hayır. Hayır. <laughs> Ya.
Do- Doruk'a gitti.
Doruk.
Ne?
Benden kürekle. Warzy videosunu izleyenler bilir.
Hayır, T F iki Soldier.
Erdoğan.
Ne?
<laughs> Erdoğan.
yedi tane şeyim var benim sende. yedi tane e,
Iron.
Ne?
iron ore'um var.
Ha.
Tam yedi tane.
Etti mi?
Ah be, ben alamadım.
Ettim.
İki tanecik coal'u olan var mı? İki tanecik.
Ah pardon pardon pardon.
Abi sakın ha vurma.
Dara bunu beğendi.
Peki.
Çok sağ ol.
That's gonna cost you about three diamonds.
twenty dollars. It costs four hundred thousand dollars. Aha, redstone'larım. Çok güzel bir redstone devresi yapıyorum buraya. Bakmanız yasak. İşte. Redstones are mine.
Bunu osurarak aktive etmemiz lazım.
Evet. Dara.
Bak yok oldu.
Çubuğun tekiyle ne yaptım? Ha,
Aha, acayip. Aha, bende.
Give me my sandwich.
No. No. Canım az, canım az. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Vururum vallahi vururum kılıçla. Hemen
Aaaa! Kürek!
Oğlum bağırma lan.
dead. <laughs> Şimdi. This is yours, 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 uh, yours, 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 yours.
Yor, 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 yor.
Siyor.
Hmm.
Aa, altınlarımı at. Onlar önemli benim için sadece. Ha, tamam. Tamam.
Küreğin.
Aa, o kürek müthiştir.
Siz neredesiniz şu an?
Seni öldürmeye geliyoruz.
That will cost you about twenty dollars. Tüm iron, tüm cobblestone'larımı da araya atmıştım neyse.
Yapma.
Toplarız.
Kürek.
Ne küreği lan?
Bu izlemedi değil mi bizim videoyu?
Ne küreği Dara?
Warzy videomuzu izlememiştir.
Aha. Yürü git o zaman. Kendi channel'ımızdan adam bizim videomuzu izlemiyor ya. Yürü git.
Aa, bu video yaklaşık yirmi bir dakika oldu.
Hayvan.
O zaman keselim.
Hemen.
Bölüm be-, bölüm beşi de şimdi çeker miyiz?
Hemen kes.
Çekeriz.
Çekeriz o zaman. Bölüm beşte görüşmek üzere arkadaşlar.
En süper dansı. Yeah.
Görüşürüz.
Yeah.
Editlemeleri ve uploadlamaları biraz daha tabi aralarında fark yaratacak.
Yeah.
Ama hemen altıyı çekiyoruz kaldığımız yerden. Görüşmek üzere. Görüşürüz Elan.
Bye bye. De.
Şey, decoration'da çiçek olması lazım resmen.
<laughs> Çiçek.
Le çiçek.
Tamam, şimdi yumurta sırada. Ah.
Evet.
Ben, ben biraz
Epic inventory'miz daha da epic olmuş.